Şerife. Nasıl oldun?
Ne fark eder ki?
Ya işte seni merak ettim. Ondan geldim.
Biliyor musun? Bu bebeği herkes aldırmamı istedi. Ama ben aldırmadım. Annem bile Kamuran'ın karısı olmak için, konağa hanım olmak için bu çocuğu doğurmak istediğimi zannetti ama... Ben, ben onu gerçekten sevdiğim için doğurmak istedim. Çocuk Kamuran'la benim bir parçamdı. Onu doğurmayı o kadar çok istedim ki. Ama sen onu benden aldın.
Ben ne yaptım ya Şerife? Bilerek olmadı diyorum. Yanlışlıkla kazayla oldu diyorum.
Bebeğimi sen öldürdün. Senin yüzünden öldü benim bebeğim.
Ya benim ne suçum var ya?
Kız siz delirdiniz mi? He? Siz delirdiniz mi kız? Kız bütün konağı ayağa mı kaldıracaksınız siz? Herkes duysun mu istiyorsunuz ha? Herkes başımıza mı toplamak istiyorsunuz? Susun! Ah, Sen de şu haline bakmadan bununla kavga mı ediyorsun? Kız Fatma, ha bu kadar bebek sana yetmedi mi ha? Şimdi kızımın canına mı kastediyorsun?
Ya ben ne yaptım ya?
Hadi oradan. Bana bakın, İkiniz de beni dinleyin. Bu saatten sonra bu bebek meselesi bir daha açılmayacak. Anladınız mı kız? Fatma, sen anladın mı ha?
Anladık.
Bu bebeği sen öldürdün. Çeneni kapalı tutacaksın.
Ya ben bir şey yapmadım.
Sus, bir şey yapmamış. Bunu kimse bilmeyecek. Bebek ölmedi tamam mı? Bebek düşmedi. Anladın mı beni?
İyi tamam.
Fatma. İyi. Az konuşalım mı kızım? Gel. Gel kızım, gel yavrum. Geç şöyle. Otur kızım, otur, ayakta kalma.
Yok iyi böyle.
İyi. Ee, Fatma, dün ingene demişsin ki e, şu bizim tarla işi ne gibi...
Ha dedim doğru.
He, e, sağdan soldan ne, ne duydun bilmiyorum, ne biliyorsun bilmiyorum ama o tarla işi dediğin şey...
Hiç boşuna kendini yorma. Ortada ne dönüyor bilmiyorum ama ben bu işin peşini bırakmayacağım.
Eğer o tarlada da babamın hakkı varsa onu da söke söke alacağım. Haberin olsun. Beni yalanlarına kandırmaya çalışma.
Yalan tövbe. Kızım sen benimle nasıl konuşuyorsun ya? Ee, karşında kim var? Amcan var. İnsan amcasıyla böyle konuşur mu? Amca demek baba yarısı demek. Ben seni evime aldım, yedirdim, içirdim, giydirdim. Mükafatı bu mu yani? Edepsizlik yapma.
Doğru diyorsun. Doğru diyorsun. Yedirdiğin, içirdiğin, giydirdiğin, bize aş verdin, ekmek verdin. Başımızın altına yastık verdin. Başımızın üstüne bir dam verdin. Doğru diyorsun. Doğru diyorsun da sen verdiklerinin karşılığını fazlasıyla aldın. Bununla ilgili hesap çoktan kapandı. Şimdi sıra bende. Şimdi benim hesabımda sıra. Eğer babamın bir avuç bile bir toprağı varsa onu ben alacağım.
Seni biri konuşturuyor biliyorum. Kime güveniyorsan artık birilerine güveniyorsun sen.
Ben kimseye güvenmiyorum. Ben artık bir tek kendime güveniyorum.
Kız Fatma bak kızım öyle dur be. Kız bak kime diyorum ben lan?
Ablam, e sen iyi olmadan ne ayaklanıyorsun ki hemen?
İyi olmadan niye ayağa kalktın oğlum? Niye öyle ettin?
Günaydın amca.
Günaydın yavrum.
Yatakta sıkıldım da az biraz dolaşayım dedim.
He.
Hadi görüşürüz.
Hay Allah'ım ya.
Fatma, Fatma bak diyeceklerin bitmedi kızım benim. Bak şimdi.
Benim bitti.
Kız bir dinle bir. Nereye gidiyorsun?
Bayrama gidiyorum, bir diyeceğin mi var?
Sana da bayrama da dünyayı dar etmesini bilirim ben eğer Hüsnüysem. Lan şunun afrasına... Heh, işte bir bu eksikti iblis. Buyur bey.
Hüsnü, bana bak. Şu anda her ne yapıyorsan bırakıp buraya geliyorsun, tamam mı? Hemen, şimdi diyorum. Başladığımız işi bugün bitireceğiz. Bekliyorum hadi.